Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu hafta size kütle transfer örneğini, bir kütle transfer örneğini, örnek bir sorunu e, Yunus Çengel hocamızın e, ısı ve kütle transferi kitabındaki bir örnek sorunun COMSOL ile yapılışını anlatmaya çalışacağım. Tabi burada bazı bilgiler de vermem gerekecek. COMSOL ne yapabiliyor, ne yapamıyor burada görmüş olacaksınız. Hep beraber inceleyeceğiz şimdi. E, kütle transfer örneğinde öncelikle söylemem gereken şey şu, daha önce söylemişimdir ama tekrar etmekte fayda var. COMSOL kartezyen koordinatları kullanıyor. Bunun haricinde merak edenler araştırıp bakabilirler. Cartesian coordinates diye İngilizce yazıp bakabilirler. Bunun haricinde polar, kutupsal koordinatlar vardır. Silindirik koordinatlar vardır. E, spherical yani e, küresel koordinatlar vardır. Bunlar yapılan işlemleri kolaylaştırmak açısından, matematiksel olarak kolaylaştırmak açısından farklı neyler kullanabiliyoruz? E, koordinat sistemleri kullanabiliyoruz. COMSOL kartezyen koordinat kullanıyor. Yani e, kaba olarak açıklamak gerekirse COMSOL daha hesabı daha kolaylaştırıyor. E, ama biraz köşe, köşegenleştiriyor. Yani ne demek istediğimi tam açıklamay açıklayamayabilmiş olabilirim ama e, bu işin içerisine iyice daldıkça ne dediğimi anlayacağınızı düşünüyorum. Elimden geldiği kadar da bu konuda size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi örneğimize gelelim. Bu örnek e, kaynakta, burada kaynakta belirledim. beşinci e, Yunus Çengel hocamızın beşinci e, edisyondaki kitabında e, ısı ve kütle transferi kitabındaki on dörde beş örnek on dörde beş. Örneğimiz şöyle: nikelden yapılmış küre şeklinde bir kabın içerisinde üç yüz elli sekiz Kelvin sıcaklıkta basınçlı hidrojen gazı saklanmakta. Kabın dış çapı dört nokta sekiz metre. Tabi bunun bir de et kalınlığı var. Et kalınlığımızda altı santim kalınlığında. Kabın içindeki hidrojenin molar konsantrasyonu sıfır nokta sıfır yedi seksen yedi kilomol bölü metreküp verilmiş. Kabın dışındaki konsantrasyon e, e, ihmal edebilecek kadar az olduğunu e, söylemişiz. Çünkü difüzyon olacak. Biliyorsunuz difüzyon çok yoğun yerden az yoğun yere doğru hareket etmesidir. O yüzden biz kabın dışındaki konsantrasyonu, hidrojen konsantrasyonu ihmal edebileceğimiz kadar az olduğunu düşünüyoruz. Yoksa e, değişirse e, yoğunluk farkı, bu yoğunluk farkına göre de difüzyon hızı değişecektir. Şu an böyle bir e, kabul yapmamızın sebebi tamamen budur. Ne, devam edelim. Bu nikel kaptan dışarı doğru Difüze olan hidrojenin kütle akış hızını bulunuz diye bir soru var. Bu sorunun matematiksel olarak çözümü kitapta ayrıntısı var ama inceleme, burada da ufak bir incelememiz gerekecek. Bakın şimdi burada tanımlama yaptığımız tanımlamalar var. Nasıl yaptığımız tanımlamalar var? İç çap var, dış çap var, et kalınlığı var. Burada et kalınlığında tanımlayacağımız konsantrasyon, yani dışında sıfır. Konsantrasyonumuz hidrojen konsantrasyonu dış, dış çeperde, dış yüzeyde sıfır, iç yüzeyde sıfır nokta sıfır yetmiş seksen yedi kilomol bölü metreküp alacağız ki burada difüzyon ol-, olacak. Bakın difüzyonu dışarı doğru gösteriyor. Eğer kitaptaki örneği ve konuyu inceleyecek olursanız arkadaşlar, bakın burada difüzyon e, şeyimizi e, sorumuzda e, kütle akış hızını sormuştu. Kütle akış difüzyonla sadece difüzyon olacağı için burada. E, konveksiyonla taşınım yok. Sadece difüzyonla taşınım var. E, burada difüzyonla taşınım olduğu için ve silindirden, silindirik bir sistemden bahsettiğimiz için buraya ne eklemişiz? dört pi R bir çarpı R iki çarpı D A B yani ve burada ne var arkadaşlar? Konsantrasyonların farkı ve R bir R iki çaplarının farkı şeklinde biz buraya tanımlama yapmışız matematiksel olarak. Ve sonuçta biz e, ince, mutlaka örneği incelemenizi gerekiyor daha ayrıntılı anlamanız için. Burada ben daha çok COMSOL kısmında duracağım için böyle basit, anlaşılması basit yerleri, örnekleri seçmeye çalışıyorum ki daha çok COMSOL'a yoğunlaşayım, simülasyon kısmına yoğunlaşmak için. O yüzden burayı sadece size bir tanıtım amacıyla çok ayrıntısına girmeden gösteriyorum ama e, önemli. Yani aslında bir simülasyon, e, modelleme simülasyon yapacak kişinin iyi, ilgilendiği e, fizik, kimya ya biyolojik prosesin mutlaka altyapını çok sağlam bilmesi lazım ki işte e, bizim için şeyler, e, matematiksel e, denklemler, efendime söyleyeyim bu e, ANSYS, COMSOL, OpenFOAM gibi, e, ondan sonra StarX gibi birçok böyle modelleme simülasyon programı var. Bunlar hesap makinelerinden farksız programlardır arkadaşlar. Siz hesap bilmeden hesap makinesi kullanmaya kalkışırsanız hesap makinesinin hata yaptığı hatayı algılayamazsınız ve yaptığınız sonucu doğru zannedersiniz. Hesap makinesi nasıl bizim işimizi kolaylaştırıyorsa, hesap işimizi kolaylaştırıyorsa bu programlar, bahsettiğim programlar da hesap işlerimizi kolaylaştırıyor. Ama doğruluğu garanti, hiçbir zaman garanti değil. Sizin mutlaka doğruluk için Programın ne yaptığını takip etmeniz gerekiyor. Bu konuda herkesi uyarıyorum. Bu böyle Excel kullanmak, efendim Word kullanmak gibi bir iş değil bu işler. O Excel, Excel'in özelliklerini biliyorsunuz. Tıkır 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 alıştıktan sonra bütün hesapları, kitapları kolaylıkla yapıyorsunuz. Excel size gösteriyor. Kaldı ki Excel'de de bazı şeyler var, değişik şeyler var, noktalar var. Ee, Word gibi yazıyorsunuz, işte şekilleri ayarlıyorsunuz, her şey bitti. Hayır, bununla sürekli dikkatli ve teyakkuz halinde, alert halde, yani böyle her an bir hatayla karşılaşacakmış gibi çok dikkatli olmanız gerekiyor bu simülasyon programlarında. Ama bir kere doğru iş yapmaya başlamayı öğrendiğiniz zaman bu simülasyon programları çok işinize yarar. Lafı uzatmayayım. Dediğim gibi burada fizik, yani fiziki altyapısı, matematiksel altyapısı, altyapısını kolaylıkla anlayacağımız örnekleri bilerek seçiyorum ki daha çok e, model ve simülasyon programına yönelelim ve onun, onların neler yapıp neler yapamadığını bunların üstünden, bu kolay örnekler üstünden daha rahat anlatabilmek için böyle basit örnekleri seçiyorum. Burada az önce söylediğim gibi bakın dikkat ediyorsanız arkadaşlar, silindir yani e, silindirle ilgili neler varmış? Silindirik koordinatlarda hesapla ilgili eğer incelerseniz kütle transfer e, bölümünü kitabın orada görürsünüz ln'ler vesaire işin içerisine giriyor. Yani silindir, aslında silindirik koordinatlarla çözmüş, çözüm yapıyorsunuz. Ama COMSOL silindirik koordinatlarla çözüm yapmadığı ve kartezyen koordinatlarla çözüm yaptığını tekrar söylüyorum. Aslında bunun ne demek olduğunu size göstereceğim. Şimdi biz bu soruyu bir, bir boyutlu, şimdi herkes tabii ilk başta herkes üç boyutlu yapmaya çalışıyor. Hayır, biz basitleştirme basamağını hiç, hiçbir zaman es geçmememiz lazım. Matematiksel olarak biz biliyoruz ki böyle bir örnek bir boyutlu, istiyorsanız iki boyutlu, bir boyutlu yapabiliyorsunuz ama hani size göstermek açısından eksenel simetrinin ne olduğunu, iki boyutlu eksenel simetride bunu da ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Evet, şimdi COMSOL'dan devam edelim. Tek boyutlu olarak devam edeceğiz. Şimdi burada biz e, tek boyutta sadece difüzyonun gerçekleştiği et kalınlığını hesaplayacağız. Tek boyutlu. Çünkü kürenin içerisinde biz e, konsantrasyon sabit olduğu için bizim için konsantrasyonun kürenin iç kısmı sol taraf, bakın bir interval aralık belirlemişim sıfır ve altı santim. Bu şekilde ne yapıyorum ben? Kürenin sadece difüzyonun gerçekleştiği et kalınlığını hesaba katıyorum. Bu e, sol taraf, soldaki noktayı kürenin iç kısmı, buraya bir konsantrasyon tanımlayacağım. Az sonra göreceksiniz. Sonra dışarıya dış konsantrasyon tanımlayacağım. E, bunun için ne, nasıl bir fizik tanımlıyorum? Transport of Diluted Species'i tanımlıyorum. T D S diye küçük harflerle yazmış. Bakın equation, denklem burada var. Denklemin kendisi burada var. Aslında neye çok benziyor denkleme baktığımız zaman? Denklem ısı transferinde e, de, ki e, conduction, iletim ile ısı transferine çok benziyor denklem arkadaşlar. Burada tabii tek boyutlu olduğu için tek boyutlu olacak, tek yönlü olacak. Burada özellikleri bize formülde verilen özellikleri geliyor. Diffusion coefficient, difüzyon katsayısını bir nokta iki çarpı on üzeri eksi on iki metrekare bölü saniye olarak sorudaki gibi yerleştiriyoruz. Bakın burada en çok hata yaptığımız kullanıcıları seçmeyi unutmak, domain seçmeyi ya da boundary seçmeyi unutmak oluyor bu tür programlarda. Otomatik olarak zaten no flux'ı tanımlıyor ama üstüne biz ne yapacağız? Yazacağız. Tekrar başka şeyler tanımlayacağız. Buradan sağa tıkladığınız zaman çeşitli yerler var. Çeşitli domain properties var. E, ya da e, şeyler var. Boundary condition'lar var. Bundan ben biz neyi tanımlayacağız? Initial olarak sıfır kabul ediyoruz. Konsantrasyon, bakın konsantrasyon soldaki sağdaki konsantrasyon, bunu konsantrasyon sıfır tanımlamışım. Yani dış yüzey, havaya açılan kısmı, et kalınlığının bir de ne, ne var arkadaşlar? İç kısmı var. Bu da seksen yedi mol bölü metreküp olarak buraya tanımlamışım. Tamam. Mesh, Mesh'te çok fazla bir şeyle oynamama gerek yok bu tür tek boyutlarda ama isterseniz kendiniz e, ne yapabilirsiniz buradan? User Control Mesh ile yapıp uygulayabilirsiniz. Hemen çözüm yaptırıyorum, study diyorum, sonuçlar çıkıyor. Bakın point evaluation yaptıracağım şimdi. Çünkü benim için neresi önemli? Neredeki e, şey önemli? Bana ne soruyor soruda? Sorulan soruda. Soru, sorumuzda bizden istediği şey arkadaşlar, e, kaptan dışarı doğru difüze olan hidrojenin kütle akış hızı. Kütle akış hızını soruyor. Dışarıya doğru. Kaptan dışarı doğru çıkan. Burada o zaman kaptan dışarı çıkışta burayı soruyor bize. Biz burada ne yapacağız? Hesabımızı yapacağız. Bakın burada dikkat ederseniz COMSOL'un kendi hafızasında tanımlı değişkene T D S, T D S buradan geliyor. Bakın burada T D S yazıyor. T D S Diffusion Flux, D Flux dedi o. Alt çizgi C X, X yönündeki yani. Şimdi Concentration X gibi. Bunu artık alıştığım için söyleyebilirim ne olduğunu. Siz kendiniz alıştıkça bu değişkenlerin ne manaya geldiğini kendi kendinize çözebilirsiniz. İsterseniz buradan da eklemeler yapıp bakın expression kısmında burayı açtığınız zaman birçok da expressionlar var. Transport diluted species, diffusion flux, concentration gradient, total flux. Bunları ne yapabilirsiniz? Bakın burada da şeyleri de var. Değişken isimlerini de bu şekilde buraya tanımlayabilirsiniz. Bizim için diffusion flux önemli. Zaten tek diffusion flux var. Convective flux yok. Ve buraya dikkat ediyorsanız bakın buraya farklı fazladan bazı e, expressionlar yazmışım. Veya e, hesap hesabın doğru çıkması. Çünkü silindik koordinatlarda yapmadığı için ben bunları yazmasam sonucu bana doğru vermez. İstediğim gibi. Bakın mesela bunu evaluate, et, evaluate dedim. Point evaluation.
Bakıyorum sonuç bir nokta iki yüz yirmi sekiz E eksi on. Evet, kitaptaki sorumuzda da sonuç bir nokta iki yüz yirmi sekiz çarpı on üzeri eksi on olarak çıkıyor. Ama bakın COMSOL şurayı eklemez. Burayı benim eklemem lazım. Niye eklemem gerekiyor? Biliyorum ki COMSOL kartezyen koordinatlarda çözüyor. Benim silindir koordinatla sonuç almam, almam için bakın dört pi çarpı iç kalınlık, iç çap, dış çap, bunların da girişini bakın dikkat ediyorsanız yapmış olmam gerekiyor. Öbür türlü mesela bunu sildiğim zaman, bunu buradan silelim. Sildiğim zaman evaluate t flux dediğim zaman bir nokta yetmiş dört on üzeri eksi dokuz çıkıyor. Bu benim istediğim bir sonuç değil. Bu yüzden ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Dikkatli olmamız gerekiyor. Bu konsantrasyon şeyi boyunca, et kalınlığı boyunca konsantrasyon gradienti değişimini veren e, grafiğimiz. Point evaluation'da kalalım biz. Çünkü buradaki point evaluation yapmaya çalışıyoruz. Şimdi tekrar sunumumuza geri dönecek olursak biraz daha büyüterek inceleyebilmek için sonucu. Bakın COMSOL'un bir büyük bir boyutta bana vermiş olduğu sonuç T D S nokta D flux C X. Bakın burada daha büyük zoom, zoomlamış olduk. Çarpı dört pi çarpı iki otuz dört çarpı iki nokta dört. Bunları da ne yapmam gerekiyor? Kendimin girmiş, girmesi gerekiyor. Bakın ee, T D S D flux bana neyi hesaplattırıyor? Şu kısmı hesaplattırıyor. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Ben bu kısmı hesaplattırıyor bana. Bu kısım COMSOL'un bana neyi hesaplayıp neyi hesaplatmadığını açıkça gösteren güzel bir örnekti. E, COMSOL kartezyen koordinatlarda olduğu için bizim bu şekilde dört pi'yi ve e, iç çap ve dış çapı da neyin için, için neyi almamız lazım? E, yarı çapları, pardon dış çapları, yarı çapları da hesaba kattırmamız gerekiyor ki bu şekilde doğru sonuca ulaşabilelim. Bakın burada da şeyi doğru, COMSOL'un doğru algılayabilmesi için e, birimleri buraya birimler de eklemiş oldum. Buna da lütfen dikkat etmeye çalışın. Şimdi bu bir boyutlu da, iki boyutlu eksenel simetride belki doğru sonuç verecek diye düşünebilirsiniz. Bakın bu eksenel simetri ne işe yarıyor? Burada bunu da anlatmak istiyorum. COMSOL'un eksenel simetri e, geometrisini tanımladığınız zaman tam bu ortadan size bir eksenel simetri tanımlar. Bakın X, Y yok. R var burada. R var. R demiş. Dikkatinizi çekiyorsanız. Çünkü e, silindirik koordinatlarda e, bizim için aslında iki tane şey var. Bir R'miz var. Bu merkeze merkeze e, merkezden geçen çizgiye göre bir R'miz var. Buraya koordinat değişikliği yapıyoruz. Ayrıntılarına bakabilirsiniz. Yani bu koordinat üzerinde geometrimiz bu koordinat üzerinde döndürdüğümüz zaman, merkez bu koordinat olacak şekilde döndürdüğümüz zaman ne çıkacak karşımıza? Ee, Üç boyutlu olarak eksenel simetri çıkar, çıkıyorsa biz ne kullanabiliyoruz? İki boyutlu eksenel simetriyi kullanabiliyoruz. Bakın eksen bu. Eksenel simetri dediği, yani bu şekli burada gördüğünüz bu daire, daireyi çevirdiğim zaman, bu eksen merkezine çevirdiğim zaman küre elde edebiliyor muyum? Evet, elde edebiliyorum. Dikkatinizi çekiyorsa bakın. Burada radius dört nokta sekiz, yarıçap dört nokta sekiz metre girmişim. Bunlara dikkat edin. Sector Angle üç yüz altmış. İkinci circle'ı da yapmışım. Bakın birinci circle, ikinci circle iç içe. Şu anda ikisinin, ikisinin de içi dolu ama benim için neresi önemli? Bu iç içi değil, bu ikisinin kesiştiği nokta önemli. Bu yüzden ne kullanmışım? Difference kullanmışım. Objects to add demişim C bir. Objects to subtract demişim C iki. Yani önce dış çapa sahip olan en büyük kısmı çizdirmişim. Daha sonra iç çapa sahip olan küçük kısmı çizdirmişim. Sonra ikisinin farkını bu şekilde aldırdığım zaman ne almış? Sonra sadece etki alanı almış. Bakın şimdi fiziğe geçtiğim zaman, Transport for Diluted Species'e geçtiğim zaman sadece eksenin sağ tarafı karşımda kalacak. Bu eksenel simetri olduğunu gösteriyor. Benim için e, hesapsal olarak bu buna bu benim için doğru sonucu beni ileteceğini bildiğim için. Bakın yine Transport Properties'e aynı soruda girip verilmiş olan değerleri girdim. Diffusion Coefficient, materyal, istersen materyali kendim de girebilirim. E, hidrojen materyal iki diye girmişim ama bunu e, manuel olarak da user defined olarak da girebilirim. Parametre girişi de yapmışım. Bakın dikkatinizi çekiyorsa burada çeşitli parametreleri de kendi elimle girmişim ki e, işi, işimi biraz daha kolaylaştırmak adına. Bakın şimdi müsaade. Bakın pi bölü dört az önceki hesapta e, gördüğünüz üzere burada pi çarpı R D kare bölü R, R dış R iç, iç çap dış çap şeklinde ne yapmışım? Buraya da eklemesini yapmışım. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde konsantrasyon tanımlaması yapmışız. Bakın. İçeriye konsantrasyon tanımlaması yapmışım seksen yedi. Dış dış yüzeye konsantrasyon tanımlaması yapmışım sıfır. Mesh çok üstünde durmamışım. Mesh'in mesh çok fazla etkilemeyecek bizi ee, şu aşamada. Yine çözümü yaptırdıktan sonra, complete dedikten sonra sonuçlara gitmişim. Tabi burada ne almam lazım benim? Surface average almam lazım. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Surface average'i nerede almam lazım? Bakın otomatik olarak kendisi Revolution iki D getirdi bana. Revolution yani eksende R ekseni, şu kırmızı R ekseninde şu şekli, bu şekli ne yapacak? Rotate edecek, döndürecek. Döndürdüğü zaman bakın karşımda ne çıkacak o zaman? üç boyutlu bir küre çık çıkmış oluyor arkadaşlar.
Tamam. Buraya ne ekleyebilirsiniz? Results kısmına üç boyutlu flat graph ekleyip buradan da ne, bakın ne hale getirdi? Küreyi üç üç boyutlu hale getiriverdi. Revolution iki D'yi eklemiş oldum. Sağ tık. Ne isteyelim? Volume isteyelim. Volume'da konsantrasyonu göstersin. Bakalım göstersin. Bakın görüyor musunuz? üç boyutlu. İçini de göstermek için bana böyle kesik gösteriyor. İçteki şeyi de e, renkle göstermek için. Bakın üç boyutlu hale getirebiliyorsunuz. Bu şekilde eksenel simetri kullanarak. Neyse, şu andaki hedefimi size göstermek istediğim bu değil. Az önce point evaluation yapmıştım bir boyutlu. Şimdi surface average almam gerekiyor. Surface average'i alırken Revolution iki D Surface average'i Revolution iki D'nin tamamını, yani yüzeyin tamamını aldığım, almam gerekiyor. Ortalamasını yine dikkatinizi çekiyorsa bakın aynı T D T flux magnitude C demişiz. Çarpı yine neyi eklemişiz? dört pi'li kısmı buraya eklememiz gerekiyor. Sunuma tekrar dönmem gerekiyor. Orada daha iyi gözüküyor çünkü bakın sunumda iki boyutlu eksenel simetri ile COMSOL'da benim hesapladığım kısım bu. Revolution iki D'de e, T D S T flux magnitude C bize hangi kısmı veriyor yani COMSOL? Şu kısmı hesaplamamıza yardımcı oluyor. Peki bu kısım yani dört pi çarpı iç yarıçap dış yarıçap, bunu da ne yapmam lazım? Benim kendim eklemem gerekiyor ki doğru sonuca ulaşayım. Çünkü COMSOL kartezyen koordinatlarda çözüm yapıyor. Benim bunun bir silindir ya da işte e, küre olduğunu ne yapmam lazım? COMSOL'u bu şekilde tanımlamam lazım. İnşallah e, anlatabilmişimdir. E, bunu mutlaka kendinizin denemesini istiyorum. Niye hocam çok ayrıntılı anlatmıyorsunuz? Arkadaşlar e, şuna ben kanaat getirdim kendi tecrübelerimle. Kendi hatanızı kendiniz bularak kesin doğru sonuca ulaşmaya çalışmanız, kendi hatalarınızı kendiniz bulmanız, öğrenmeniz açısından çok önemli olduğuna inanıyorum. Yani size bazı şeyleri ayrıntılı şekilde vermek çok basite kaçırıyor sizi. Yani çünkü insan hata yaptıkça öğreniyor, hatasını düzelttikçe öğreniyor. Sadece hata yapıyor, ha, tamam hata yaptım değil, hatayı da yaptıkça, e, hata yaptıkça da hatasını düzelttikçe de hatasını kendi düzeltmesi gerekiyor insan. Böylelikle ne yapıyorsunuz arkadaşlar? E, doğru sonuca ulaşıyorsunuz. E, öğrendiğiniz konu sizin kendi malınız oluyor. Yani onu acı çekerek öğrendiğiniz, hata yaparak, hatanızı kendiniz düzelterek öğrenmeniz için ne yapmış oluyorsunuz? Ayaklarınızın üstünde daha rahat, daha sert bir şekilde durmayı öğreniyorsunuz ve kendi kendinize e, iç özgüveninizi arttırmış oluyorsunuz diye düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum.